Bu haber bayanlara kuaförü unutturur.
Engellilerin sesi olmak istiyorsanız izlediğiniz videoları paylaşınız. Çünkü bu videolardan elde edilen gelir gerçek ihtiyaç sahibi engellilerin ihtiyaçları için kullanılacaktır, unutmayın. Hepimiz birer engelli adayıyız. Lütfen duyarsız kalmayalım. Bundan sonra da izleyeceğiniz ve izlediğiniz videoları paylaşınız. Teşekkür ederim.
Kuaförlerin kapalı olduğu zamanlarda kendinizi iyi hissetmek, saç bakımınıza özen göstermek istiyorsanız bu doğal çözümleri mutlaka tamamını izleyiniz. Beğenirseniz paylaşınız. İşte konuyla ilgili haber. Hemen her saç rengine uygun bu bitkisel saç boyası tarifleriyle saçlarınızı en doğalından renklendirmek elinizde. Evde kolayca yapabileceğiniz bitkisel saç boyası tarifleri. Koyu renk saçlar için kızıl, kestane ve kahve tonlarında bitkisel saç boyası tarifi. Uygulayacağınız her türlü saç boyası saçlarınızın boyanmadan önceki rengine göre farklılık gösterecektir. Ancak bu tarif genel olarak koyu renk saçlara sahip olmak için uygulanabilir. Aklınızda bulunsun. Malzemeler: 500 ml su, 250 gram toz yeşil kına, 1 avuç kadar adaçayı, 1 avuç kadar karanfil, 1 yemek kaşığı siyah çay isteğe göre. Nasıl yapılır? Adaçayı ve karanfili bir tencereye aktarın. İçine 500 ml suyu da ilave ederek 10 dakika kadar orta ateşte kaynatın. Eğer saçlarınızın çok koyu renkli olmasını istiyorsanız ya da beyazlarınız varsa bu karışıma 1 yemek kaşığı kadar da siyah çay ekleyin. Ardından hazır olan karışımı süzüp içindeki çay ve karanfil parçalarını çıkarın. Ayrı bir kaseye kınayı alıp kınanın üzerine kaynattığınız çaylı karanfilli suyu ekleyin ve güzelce karıştırın. Karışım homojen bir hal aldığında ve kınanın hiç topaklanmadığından emin olduğunuzda bitkisel saç boyanız hazır demektir. Nasıl kullanılır? Karışımı saçlarınızın diplerinden uçlarına doğru sürün. Ardından saçlarınızı etrafa batırmayacak şekilde bir saç bonesiyle kapatın. Bu şekilde en az 2 saat bekletin. Saçlarınızın ne kadar koyu renkli olmasını istiyorsanız boyayı saçlarınızda o kadar uzun süre tutabilirsiniz. Dilerseniz kınayla saçlarını boyayan birçok insanın yaptığı gibi akşam uyumadan önce saçınıza bu karışımı uygulayıp bir sonraki sabah uyanınca yıkamayı da deneyebilirsiniz. Tamamen doğal malzemelerden oluştuğundan bu sürede saçlarınız zarar görmez. Saç rengini açmak isteyenlere sarı saçlar için doğal bir bitkisel karışım tarifi. Malzemeler: 500 ml su, 1 avuç kadar kurutulmuş papatya, 1 avuç kadar kurutulmuş sarı kantaron. Küçük bir not: karışımın miktarını saçlarınızın yoğunluğuna ve uzunluğuna göre arttırıp azaltabilirsiniz. Eğer sarı kantaron kullanmayacaksanız papatya miktarını arttırmayı unutmamalısınız. Nasıl yapılır?
Bir tencereye önce suyu, ardından kurutulmuş papatya ve sarı kantaronu ekleyin. Yaklaşık 40 dakika kısık ateşte karışımı kaynatın. Kaynayan karışımı bir kenara alıp bir gün boyunca bekletin. Ardından süzüp temiz bir sprey şişesine aldığınız sıvıyı saçlarınıza uygulayın. Nasıl kullanılır? Haftada bir ya da iki kez güvenle uygulayabileceğiniz bu karışımını saçınızın dipten uca uyguladıktan sonra saçlarınızı doğrudan güneş ışığı görebilecek şekilde yaklaşık bir saat bekletip ardından durulayın. Dilerseniz bu süreyi uzatabilirsiniz. Kırlaşmış saçlarına çözüm arayanlara. Beyaz saç telleri için bitkisel saç boyası tarifi. Malzemeler: 750 ml su, 6-7 adet ceviz içi, 3-4 yemek kaşığı toz yeşil kına, 2 yemek kaşığı toz Türk kahvesi, 4 yemek kaşığı zeytinyağı. Nasıl yapılır? Bir tencereye suyu aktarın, içine ceviz içlerini ekleyip kaynatın. Yaklaşık 15 dakika sonra cevizleri kenara ayırın. Çıkan renk almış suyu bir kaseye aktarın. İçine diğer tüm malzemeleri ekleyip karıştırın. Karışım homojen bir kıvama geldiğinde boyanız hazır. Nasıl kullanılır? Nasıl kullanılır? Karışımı saçlarınızı önce diplerine, daha sonra da tamamına uçlarına kadar yayın. Ardından tüm saçlarınızı güzelce bir araya getirip streç filmle sıkıca sarın. Saç bonesini de başınıza geçirdikten sonra bu şekilde uyuyun ve bir sonraki sabah uyandığınızda saçlarınızı güzelce yıkayıp durulayın. Eğer bir defada tam olarak istediğiniz sonuca ulaşamazsanız haftada bir kez olmak üzere birkaç defa uygulayabilirsiniz. İşte bu kadar. Peki ya bu tarifler ne işe yarar? Bitkisel saç boyası faydaları. Kimyasallarla dolu saç boyaları saçın yapısında büyük değişikliklere neden olabilir. Oysa bitkisel saç boyaları saçın yapısını neredeyse hiç değiştirmez. Bitkisel saç boyaları saç tellerinin boyama sonrasında güçsüzleşmesini ve daha kırılgan olmasını önler. Hatta içindeki malzemelere göre saçı ve saç derisini besleyici özellikler gösteren boyalar da vardır. Kimyasal boyalar sık sık temas edilmesi ve uygulanması halinde kanser gibi ciddi rahatsızlıklara yakalanma riskimizi arttırırken doğal saç boyaları böyle bir risk oluşturmaz. Saç boyalarındaki kimyasallar sadece saçın ve saç derinin sağlığını olumsuz etkilemekle kalmaz, böbrekten kalbe kadar birçok organımıza zarar verebilecek etkiler yaratabilir. Bitkisel saç boyaları saçtan yavaş yavaş ve her yerden aynı miktarda olacak şekilde çıktığında dip boyama gibi sorunlar yaratmaz. Ancak içinde kimyasal olan saç boyaları kadar da kalıcı ve canlı renkler elde edilemez. Sözün kısası başta saç ve saç deriniz olmak üzere tüm vücudunuzun sağlığını korumak için Kimyasal saç boyaları kullanmak yerine bitkisel saç boyalarını tercih edin. En önemlisi de doğal saç boyası bile olsa herhangi bir saç boyasını uygulamadan önce mutlaka alerjiniz olup olmadığını test edin. Eğer çok şüpheli bir durumda kaldıysanız konuyla ilgili uzman bir doktora, dermatoloğa başvurun. Aman diyelim, saçlarınızın rengini değiştirmek için sağlığınızı riske atacak herhangi bir eylemde bulunmayın.